Təqdim edir.
Kurtlar Vadisi.
Kendi gününde, kendi saatinde.
Bir şey mi oldu abi?
Buraya gelin.
Ne oldu usta?
Silahları buradan kimsenin bilmediği bir yere taşıyın. Hesapları boşaltın, nakde dökün.
Hayırdır usta?
Üstümüz çizildi Memati.
Nasıl yani?
Görevden alındık, işten atıldık.
Sebep?
Başarısız olduk ondan Memati.
Onu kim diyorsa gelsin bir de benim yüzüme söylesin.
Bu saatten sonra yüzümüze bakacak birini bulursak iyi Memati.
Daha önce de böyle şeyler oldu usta.
Her seferinde devlet arkamızdaydı. Bu sefer değil.
İhtiyarlar?
Onlar da yok.
Onlar değil mi aslan gibi adamlarını satan? Sonra da taşsız mezara koyuyorlar. Sana daha önce de söyledim usta. Bak gördün mü? Aynısını bize de yaptılar.
Abi bundan sonra ne yapacağız?
Gülüm sen bir Tuncay'ı ara. Onun da bilgisi olsun. O da hesaplarına çeki düzen versin. Sonra ne yapacağımızı daha sonra konuşuruz.
Tamam abi.
Cahit, sen de silahlarla ilgilen.
Peki abi.
Usta, bir numara çekmiyorsun değil mi?
Yok Memati.
Sen ayrılmak istedin de bize mi böyle söylüyorsun?
Yok. Resmen kovulduk.
Usta şöyle söyleyip durma. Kanıma dokunuyor.
Benim de Memati. Benim de.
Abi Ünsal gelmiş. Bir sürü de adam varmış yanında.
Ver.
Memati bırak silahı.
Usta bir yerde rahatlamam lazım.
Ben seni rahatlayacağın yere götüreceğim.
Oho! Siz hala burada mısınız beyler?
Nerede olacaktık ya?
Bana size bilgi verildiği söylenmişti. Demek ki verilmemiş. Ben söyleyeyim. Azledildiniz.
Ee, sana ne bundan? Git kınanı başka yerde yak.
Mematiciğim, K G T'nin başına ben getirildim.
İyi Ünsal, hayırlı olsun. Başka?
Başkası şu. Bu mekan dahil K G T'ye ait bütün yerlerden çıkacaksınız. Bütün envanteri, silahları ve parayı teslim edeceksiniz.
Ne yapacaksın onları? Alıp Feller babana mı götüreceksin?
Arkadaş devlet terbiyesinden yoksun. Siz ona gerekenleri söylersiniz.
Bu mekan bize ait, K G T'ye ait değil.
Benim kayıtlarımda öyle gözükmüyor. Bir yanlışlık olmuşsa mahkemeye başvurun. Davanın neticesine göre duruma bakarız. Silahları alın.
Devletimi mahkemeye vereceğim Ünsal.
Yasal hakkın. Devlet vatandaşın hakkına saygı gösterecek. En azından ben görevde olduğum sürece. Üstünüzdeki silahlar da teşkilatın. Onları da geri vermek mecburiyetindesiniz.
Bize silah mı yok Ünsal?
Ruhsatlı silah yok. Ruhsatsız silah kullanıp kullanmamak da size kalmış. Artık üstünüzde devlet zırhı yok. Silahınızı verir misiniz?
Bunu daha sonra sana bizzat iade edeceğim.
Bunları da al. Tek kurşun beni öldürmeye yetmez.
Senin ne işin var burada Abdülhey?
Abi doğru mu? Bu ortamda hastanede yatmam abi.
İyi o zaman. Git Zaza'ya, Zülfikar'a, Baba Memduh'a haber ver. Onlarla görüşeceğim.
Anlamadım abi.
Sen dediğimi yap. Akşam buluşacağız.
Usta, Ünsal Kemal senin yerine atanmış.
Bana ne Ünsal Kemal'den Alper? Ne yaptın sana dediğimi?
Bulut'a sıkanlar Leyla Zara'nın ekibindenmiş usta.
Usta, o kadını ben öldüreceğim.
Ben ne diyorsam onu yapacaksın Memati.
Şu arkamdakini sökün.
Emredersiniz.
Beni çağırmışsın.
İnsan bir hayırlı olsun der Alper. Ne olmuş size böyle ya?
Ne istiyorsun?
Sana çok ihtiyacım var.
Ben seninle çalışmam.
Yanlış anladın. Sana ihtiyacım var derken devleti kastettim. Devletimiz senin başarılı hizmetlerine Moğolistan'da, Ulan Batur'da devam etmeni istiyor. Benden görüş sordular, uygun olduğunu söyledim.
Yeni görevinde başarılar dilerim.